Herkese selamlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte YouTube arka planda oynatma özelliğini aktif edeceğiz. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar, YouTube'un kendi uygulamasında arka planda oynatma özelliğini aktif edebilmek için premium satın almanız gerekiyor. Benim size göstereceğim işlemle birlikte çok basit ve ücretsiz bir şekilde YouTube arka planda oynatma özelliğini aktif edeceğiz. Şimdi aşağıya bir açıklama kısmına link bıraktım. O link üzerinden YouTube Vanced isimli uygulamayı telefonumuza indiriyoruz. Kurulum işleminden sonra uygulamamızı açalım. Şu anda bu uygulama <clears throat> tabii ki YouTube ile aynı uygulama. Sadece arka plan müzik ve video çalma özelliğinin aktif edilmiş halde geliyor. Şu anda görmüş olduğunuz üzere normal bir YouTube ile aynı. Basit bir video açacağım. Diyelim ki şu ÇGH'nin videosunu açalım. Ses açmayacağım. Telife girmesin. Şu anda videomuz 5. saniyesinde şöyle bir geri yaparak çıktım. Şu anda bakın telefonda geziyorum. Uygulamaya falan da giriş yapabilirsiniz. Sesi bir açayım bakalım devam ediyor mu?
Seni çevirdiler.
Size geliyordur büyük ihtimalle. Şu anda arka planda zaten bildirim çubuğundan da bakın saniyeye baktığınızda video devam ediyor. Ekranınızı kilitlediğinizde de tabii ki bu özellik devam ediyor, arka planda çalma özelliği. Yani telefonunuz ekranınızı kilitleyin, müziğinizi açın. Müzik kesilmeyecektir ve tabii ki playlist'ten devam edecektir. Bu şekilde uygulama işte yine aynı şekilde kitaplığımız vesaire keşfettiğiniz, aboneliğiniz bulunuyor. Bunları bu şekilde arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. Güzel bir uygulama. Mutlaka denemenizi öneririm. Çünkü normal YouTube'da bunu yapabilme imkanınız yok. Uygulamadan çıktığınız anda müzik veya videonuz kesiliyor. Videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Aşağıya açıklama kısmına uygulamanın APK linkini bıraktım. Yine aynı şekilde teknolobit.com sitemizi ziyaret ederek bu tür bilgilere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.